Arkadaşlar bugün sizlerle yoğurt mayalayacağız. Bunun için üç litre süt, bir yemek kaşığı da ben önceden mayaladığım yoğurdu kullanacağım. Siz isterseniz yoğurt mayası kullanabilirsiniz. Bunun için e, pastörize sütler var. Onlardan da alabilirsiniz veya kendi sütçünüzden sütleri yapabilirsiniz. Benim şöyle göstereyim. Oğluma yapıyorum. Taş gibi yoğurtlarım oluyor. Şöyle büyüğünü de göstereyim. Hiçbir şekilde akma veya su olmuyor. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. üç litrelik sütümü şimdi altını açıp kaynamaya bıraktım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bir on dakika daha kaynamaya bırakacağım. Eğer siz yoğurdunuzun daha susuz bir şekilde taş gibi olmasını istiyorsanız daha fazla kaynatabilirsiniz. Ama bu sefer de e, sütümüzün içerisindeki proteinler, yararlı bakterileri tamamen öldürmüş oluyorsunuz. O yüzden sekiz ile on beş dakika arası kısık ateşte kaynaması yeterli. Biri sütümüzü böyle kaynadıkça havalandıralım. Sütünüzün taşmamasını isterseniz de tahta kaşığını bu şekilde koyabilirsiniz. Yeteri bir şekilde kaynadı. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Sütüm şu an mayalanmaya hazır kıvama geldi. Eğer dereceniz varsa kırk iki ile kırk beş derecesi arası idealdir. Dereceniz yoksa şöyle parmağınızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz saniye dayanabilecek şekilde sokun. Daha sonra sütünüzü mayalayabilirsiniz. Bir kaşık önceden mayaladığım yoğurdumu şimdi ılıştırıyorum. Şimdi mayamı ilave ediyorum içerisine ve karıştırıyorum. Böyle kavanozlara yapıyorum küçük küçük. Eğer isterseniz tencerede de yapabilirsiniz. Tencere eğer yapacaksanız emaye tencere seçmenizi tavsiye ederim. Kavanozlara boşalttım. Böyle bir de toprak tabaklarım vardı. Onlara boşalttım. Üzerine şöyle önce ince bir örtü örtüyoruz. Ve kapaklarını bu örtünün üzerine şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle. Eğer kapağı yoksa çay tepsisi kapatabilirsiniz. iki üç kat örttüm. Evinizin durumuna göre yine siz de aynı şekilde örtebilirsiniz. dört ile altı saat boyunca böyle bekleteceğim. Tam örtmeme nedenim içerisindeki buharın, suyun yukarı çıkıp tekrar yoğurda gelmemesi. Ben çıkardım yoğurtlarımı. Şimdi ağızlarını kapatabilirim. Şöyle göstereyim. Bunu oğlum için yapmıştım. Hiçbir şekilde su akmıyor. Şöyle bir kaşık da alalım. Gayet katı bir kıvamı var.